Ben muhalefetin Macaristan ve Avusturya seçimlerinden ders almadığını sanıyorum. Benzer bir kulvarda ilerliyorlardı ve uyarıcı pek çok demecimiz o dönem olmuştu. Bazı şeylere, hazır şeylere güvenerek iktidar değişmez, otoriterizm sandığınız kadar sıkıntılar var, kolaylıkla aşılır diyebileceğimiz bir şey değil. Ama mevcut pozisyon Macaristan deneyiminin muhalefet tarafından, özellikle Altılı Masa'nın endamları tarafından yeniden incelenmeyi hak ediyor. Aynı duruma düşme olasılıkları güçlü. Hatta bu durumla devam ederse düne kadar AKP ve AKP'nin ortaya çıkardığı politikaların sonuçlarında onlar seçmen konsolide ederken durumun tersine dönme olasılığının pekala mümkün olduğunu da söylemek gerekiyor. Bütün bu olasılıkları birlikte düşünmeleri gerekiyor. HDP meselesine gelince, HDP konusunda zaten bu bahsettiğin hazır tahayyülün kendisi biraz da rahatlattı muhalefeti. AKP'ye ne de olsa oy vermeyecekler hikayesi. Şunu unutuyorlar. HDP bir siyaset ve geçmiş deneyimlerden feyz alarak onların mirasları üzerinden yükselen bir siyaset. Seçmeni Türkiye'nin en politik seçmeni ve kendisi ayrı bir iradi süreç ve blok oluşturabilecek yetenekte ve deneyime sahip. Dolayısıyla bu yarışta birine eklemlenen değil, her ikisini de dönüştürebilecek ya da her ikisinin de kendisinin kapısını çalmasını sağlayabilecek politik, tabansal ve tarihsel argümanlara ve olasılıklara sahip. HDP'nin tam olarak bunları harekete geçirmesi halinde aslına bakarsanız evet AKP'ye mecbur değil ama CHP'ye de mecbur değil HDP. HDP'nin şöyle bir derdi olamaz. En azından temsil ettiği çevreler ve talip olduğu çözümler açısından. Mevcut iktidarın işte iki kötüden biraz daha kötüye gitmesine onay vermek ya da ehveni şer içinde kalmak gibi bir pozisyonu olamaz. Hem bunu tekrar söylüyorum, hem temsil ettikleri açısından hem çözüme talip oldukları sorunlar açısından zaten özgün bir blok. Bu blokun güçlendirilerek dönüştürücü rolünün şimdiye kadar açığa çıkması pekala beklenebilirdi. Bunun açığa çıkmamış olmasında kuşkusuz ya da yeterince güçlü açığa çıkmamış olmasında kuşkusuz mevcut ittifaklar arasında birine işte özellikle muhalefet ittifakını güçlendirme ve mevcut iktidarın dönüşerek yeni Türkiye'nin kuruluş sürecine ortak olma beklentisinin yanında biraz da yasal, siyasal ve toplumsal baskı süreçlerinin çok fazla muhatabı olmuş olması, fazlaca hedef gösteriliyor olması ve sıkıştırılmış olduğu yerden çıkma güçlüklerinin kendisini birlikte düşünmek gerekiyor ama HDP'nin artık bu gerekçeleri bir yere bırakması Yeni başka bir blok olarak kendi tabanını mobilize eden, tabanını güçlendiren, tabanıyla yeniden ne kadar ciddi bir güç olduğunu gösterecek bir seçim hamle sürecine, siyasal hamle sürecine girmesi gerekiyor. Kapatılma riskinin ortaya çıkardığı demokrasinin kılıcı olma durumunu tabii ki yadsımadan söylüyorum. Ama zaten HDP şimdiye kadar kapatılacağız, zaten o yüzden böyle şöyle diye yaklaşmadı. Bundan sonra da böyle yaklaşmadığı gibi kapatılmayacakmış gibi taban siyasetini güçlendirerek kendisine oy veren ana taban sahalarını, ana seçmen hatlarını yeniden motive ederek ve genişleterek süreçte ben de varım ve ayrı bir kimlik olarak ben de varımı daha güçlü, daha açık söylemeli. Birinden biriyle ortaklaşabiliriz aralığı bırakmamalı ve seçmeni bu konuda aslında muhalefete de manipüle etmemeli diye düşünüyorum.